Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün beşinci sınıf öğrencilerimizle birlikte ikinci ünitemiz Kültür ve Miras ünitesinin ikinci konusu olan Çevremizdeki Güzellikler konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz ders notlarının P D F hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp sizler de kullanabilir ve bu notlardan faydalanabilirsiniz. Derslerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Bize destek olmak için de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden dersimize enerjik bir şekilde başlayalım. Sevgili arkadaşlar, ülkemize baktığımız zaman tarih boyunca yerleşim yeri olarak kullanıldığını ve üzerinde birçok uygarlık kurulduğunu biliyoruz. Bundan önceki dersimizde birinci konumuzda, yani ikinci ünitemizin birinci konusunda Anadolu'da Friglerin, Urartuların, Hititlerin, İyonların ve Lidyalıların kurulduğunu biliyordunuz. Bundan sonrasında da e, tabii ki Anadolu'da sadece bu uygarlıklar ve devletler kalmamış, Anadolu'da birçok medeniyet kurulmuştur. Romalılar, Bizanslar, Selçuklular, Osmanlılar ve Türkiye Cumhuriyeti. Yani Anadolu tarih boyunca yerleşim yeri olarak kullanılmış ve üzerinde birçok uygarlık kurulmuştur. Ve bu uygarlıkların hepsi ülkemizde eserler bırakmışlardır. Doğal güzellikler bakımından da oldukça zengin olan ülkemizin güzelliklerini ne yapmalıyız? Korumalıyız ve gelecek kuşaklara aktarmalıyız. Çünkü bu güzellikler sadece bizim değil, dünyanın kültürel ortak miraslarıdır. Şimdi burada ilk öğreneceğimiz kavram doğal varlık nedir? Sevgili arkadaşlar, doğal varlık adından da anlaşılacağı üzere insan eli değmeden çeşitli doğa olayları sonucu meydana gelen unsurlara biz doğal varlık diyoruz. Nedir bu doğal varlıklar? Mesela etrafımızda gördüğümüz bir dağ insan tarafından yapılan bir şey değildir. O yüzden biz buna doğal varlık diyoruz. Mesela Ağrı Dağı, mesela Erciyes Dağı, mesela ovalar, göller, denizler, akarsular, şelaleler, mağaralar. Bunların hiçbirisinde insan elinin değip bunların ortaya çıkması mümkün değildir. İşte biz bunlara doğal varlık diyoruz. Peki ülkemizdeki doğal varlıkların bazılarına örnekler verelim isterseniz. Doğal varlık dediğimiz zaman neydi? İnsan eli değmeden ortaya çıkan şeylerdi. Mesela Nevşehir'de bulunan peri bacaları. Peri bacalarını görmüşsünüzdür. Bakın sağ tarafta görselleri de var. Ya da gitmiş de olabilirsiniz. Gerçekten çok güzel yerlerdir. Ee, volkan patlamaları sonucunda ortadaki tüflerin akarsu ve rüzgar yardımıyla aşınmasıyla böyle doğal güzellikler ortaya çıkmıştır. Denizli'deki mesela Pamukkale travertenleri bembeyaz pamuk görünümlü olduğu için bu isim verilmiştir. Antalya'daki Manavgat Şelalesi.
Bolu'daki Abant Gölü, Ağrı'daki Ağrı Dağı, tabi Iğdır'ı da sayalım burada. Iğdırlı izleyicilerimiz varsa, öğrencilerimiz varsa bize küsmesinler. Iğdır'dan da görülür Ağrı Dağı. Muğla'daki Ölüdeniz, bakın görselini görüyorsunuz. Neden Ölüdeniz diye adlandırılıyor? Çünkü orada deniz neredeyse tamamen durgun, hiç dalgasız. O yüzden Ölüdeniz olarak adlandırılıyor. Rize'deki Ayder Yaylası adeta cennetin dünyadaki yansımalarından bir tanesi. Yemyeşil bir bölge. Balıkesir'deki Manyas Kuş Cenneti, Mersin'deki Cennet Cehennem Mağarası. Tabii ki bunlarla sınırlı değil. Ülkemiz gerçekten doğal varlık yönünden çok zengin bir bölge. O yüzden ülkemizde doğal varlıkları e, bilmeliyiz, öğrenmeliyiz ve bunları da korumalıyız. Peki gelelim, ülkemizde sadece doğal varlık mı var? Tabii ki hayır. İnsanlar tarafından yapılan tarihi eserler de var. Geçmişte yaşamış uygarlıklar ve insanlar tarafından yapılan eski kalıntı ve yapılara tarihi eser diyoruz. Mesela bir cami, türbe, antik kent, heykel, para, tiyatro, köprü, medrese, saray, İnsan tarafından, uygarlıklar tarafından bırakılan eserlere de biz ne diyoruz arkadaşlar? Tarihi eser diyoruz. Peki gelelim ülkemizdeki tarihi eserlere bakmaya. Buraya yazsak sığdıramayız arkadaşlar. Sayfalarımız yetmez. Gerçekten ülkemiz tarihi eserler noktasında da çok zengin bir ülke. Biliyorsunuz ki birçok uygarlığın yaşadığını vurgulamıştım. Nereler var bir konuşalım, bir bakalım. Efes Antik Kenti, İzmir'de bulunan Efes Antik Kenti İyonlardan kalma bir eserdir arkadaşlar. Bakın sağ üstte görselini görüyorsunuz. Adıyaman'da bulunan Nemrut heykelleri. Bakın Nemrut Dağı değil. Nemrut Dağı deseydim doğal varlıktı ama Nemrut heykelleri Adıyaman'da bulunuyor ve bir tarihi eserdir. İstanbul'da bulunan Topkapı Sarayı, bunun dışında Trabzon'da bulunan Sümele Manastırı. Bakın yan tarafta görselini görüyorsunuz. Antalya'daki Aspendos Tiyatrosu, İstanbul'daki Ayasofya Camii, Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe kalıntıları ki bu sene gittim, gerçekten hep, hepimizin görmesi gereken yerler arkadaşlar. Kars'ta bulunan Ani Harabeleri, Karabük'te bulunan Safranbolu evleri ve Ağrı'da bulunan İshakpaşa, Doğu Beyazıt'ta bulunan İshakpaşa Sarayı görselini de burada görüyorsunuz. Ülkemizdeki bazı tarihi eserlere örnek olarak verilebilir. Dediğim gibi bu listeleri çok uzatabiliriz. Çünkü ülkemiz gerçekten hem doğal varlık hem de tarihi eser noktasında çok zengin bir ülke. Umarım bunları koruyabiliriz ve gelecek kuşaklara aktarabiliriz. Bunları teker teker gezmeniz İnşallah mümkün olur. Eğer mümkün olamazsa da internet siteleri üzerinden mesela gezmek istediğiniz bir yerin üç boyutlu sanal gezi turları vardır. İnternetten bunları bulabilirsiniz. Mesela Efes Antik Kenti sanal tur yazdığınızda teknoloji artık o kadar gelişti ki bunların hepsini yapabilirsiniz.
Ee, internetten üç boyutlu sanki oradaymış gibi bunların teker teker incelemesini, izlemesini yapabilirsiniz. Bunu da deneyebilirsiniz. İnşallah dediğim gibi tüm hepsine gitmek sizlere de nasip olur. Ben elimden geldiği kadar bir sosyal bilgiler öğretmeni olarak bunlara gitmeye çalışıyorum. Daha yarılamamışımdır bile arkadaşlar. Daha çeyreğine bile anca gelmişimdir. İnşallah hepsini görebilirim. İnşallah sizler de hepsini görebilirsiniz diyerek lafı fazla uzatmadan dersimizi bitirelim. Bundan sonra da konu anlatımlarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bizlere destek olabilir ve derslerimizi kaçırmayabilirsiniz. Bundan sonraki ders ve videolarımızda görüşmek üzere.